Evet.
Şimdi ben sayın seyircilerim, ben sade size değil, bütün Türkiye'nin ve dünyanın her tarafına, gencine, kocasına, cahiline, hocasına, alimine, zalimine, dağdaki çobana, köydeki şabana, rahmetlik babama, bunların tümüne konuşuyorum.
Bravo! Bir dakika, bir dakika. Çok önemli. Şimdi izlemeyenler varsa amcamız e, bir e, satıcı, yani her şeyi satıyor. Gördüğü, bir gördüğümüz kadarıyla her şey var. Bunları satarken de öyle normal satmıyor. Mani mani arkasına hayatı ezberlemiş bir amcamız. Gerçekten de bir halk ozanı gibi bir amcamız yani. Bir dinleyelim şimdi, evet.
Benim ufak yollu köyde bir bakkalım var. Bunları o bakkalımdan getiriyorum. O bakkalıma da bunları aldığım yer Boyabat'ta Süleyman Çakırca diye bir zengin bir arkadaşımız var. Onun sayesinde geçiniyorum. Onun oradan alıyorum bunları. Şimdi seriyorum sergümü, veriyorum vergümü. Çayım şekerim yok diyen, arabam tekerim yok diyen, gazım tuzum yok diyen, oğlum kızım yok diyen, sabunum omam yok diyen, evimde kumam yok diyen, ayakkabımda nalça yok, yemeğimde salça yok diyen, çamaşır suyum yok, iyi huyum yok diyen, kulağımda Kulağımda küpem yok, işlerimde şüphem yok, yakmaya lambam yok, koşmaya combam yok diyen, saatimin pimi yok, saatimin pili yok, oyamın mili yok, koyunumun zili yok diyen. Bunları, bunları böyle reklam yaparak sayıyorum. Yalnız ki bu arada ne kadar da anlatsam adam bu devrin adamı, sözüme gücenmeyin. Siyer aklına geliyor yakıya, namaz aklına geliyor yatıya, dünyaya kendini satıya, ahireti geriye atıya, yatsıyı kılmadan yatıya, cımbada batıya, kabahatı benim üstüme atıya, kendini sofu yerine katıyor.
Ah babam be! Babam be, babam be! İşte bu ya! İşte bu ya! İşte Anadolu böyle bir yer arkadaşlar. Ay gözünü seveyim ya.
Bir adamın yürümezse bindiği at, sözüne gitmezse kazandığı evlat, dengince değil ise aldığı avrat, ondan sonra yeri yurdu sat, kendini de götür denize at diye bekliyor. Gün döndükten sonra oğul çıkaran arıdan, kocasından sonra yataktan kalkan karıdan, Ağustos'tan sonra ekilen darudan, haram olarak kazanılan paradan size soruyorum, hayrı çıkar mı?